Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hastane çantamızı hazırlayacağız. Hemen başlayalım o zaman. Göktuğ'un eşyalarını göstermekle başlıyorum. Öncelikle şundan başlıyorum. Biz bunu Tuğba Ku for Baby Instagram internet sayf- Instagram hesabından aldık. Şöyle çantasıyla beraber yolluyorlar. Çok hoş, çok güzel bir sayfa. Hani sizin de ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Şöyle tulumu var. Üstünde ismi yazıyor. Kişiye özel yapıyorlar zaten. Şekli falan siz seçiyorsunuz. Biz bu şekli seçtik. Bayağı şekil seçenekleri de var. Bunun battaniyesi ve e, şapkası da var. Yine Göktuğ yazan. Ay, şapkası da var da şapkasında Göktuğ yazmıyor. Yastığı var diyecektim. Şöyle yastığı var. Göktuğ yazan. Bu böyle bir hastane çıkışı olarak bir tane fotoğraf çekimi için kullanırız diye. Bu bir tane. Sonra şöyle kendimizin oluşturduğu takımlar var. Şöyle alt üst takım bu da. İçine bez koyduk. Şapkası var. Alt üst takım bir tane. Sonra şöyle yine alt üst takım. Yine bu da bezli. Hemşirele verildiğinde kolaylık olsun diye bir takım. Bu da yine alt üst takım. Tulumsuz. Beziyle birlikte. Şöyle bu tulumlu ve içinde e, çıt çıtlı body'si de olan bir takım. Hani bunu da verebiliriz diye şapkası falan da var. Hepsinin var şapkası. Ee, sonra altını değiştirirken temizlemek için temizleme pamuğu ve ıslak mendil aldık. Sonra pişik önleyici krem ve pişik kremi aldık şöyle bütçenin. Sonra biberon aldık. Ne olur ne olmaz emzik aldık. Bunları da dezenfekte etmediğimiz için hala kutusunda duruyorlar. Sonra şöyle yedek bez aldık. Bir de alt açma örtüsü aldık. Baby Me'nin alt açma örtüsü. Sonra şurada küçük müslin bezler ve şöyle eldiven ve e, çorap aldık. Bir de ağız mendili var içinde. Sonra şurada da büyük müslin bez aldık. Bir de banyo havlusu aldık bir tane. Başka Göktuğ için aldığımız başka bir şey. Heh, battaniye aldık bir de iki tane. Biri bunun içinde, biri de şeyde. Onu daha koymadık yerimiz açılmadığı için. İki tane de battaniye aldık bunun için. Bunun içinde galiba ikisi de. Evet evet ablam buraya koymuş. İki battaniye de bunun içinde.
Bir de şu büyük müslin aldık işte. Yeterli olur diye düşündük. Zaten hani yaz bebeği sıcak olur Haziran, Mayıs sonu gibi havalar. Göktuğ aldığımız bunlardı. Daha sonra ablam için koyduklarımız şöyle göğüs pedi koyduk. Şöyle Depend aldık. Onu da poşetinden çıkardık. Şöyle kendimiz poşetledik Depend'i. Bunu koyduk. Şöyle terlik aldık. Şöyle Lansinoh göğüs ucu kremini aldık yanımıza. Şöyle Marcin göğüs koruyucusu. Bu da dezenfekte edilecek. O yüzden bunlar kutusunda hep. Ee, ablam için başka. Evet, başka bir şey burada kalmadı. O zaman benim favori olan geceliklerime geliyoruz. Şöyle bir tane gecelik aldık. Sabahlıklı. Şöyle. Emzirmeye müsait bir askı şeyi var. Şuradan açılmalı. Şöyle. Şöyle açılabiliyor. Emzirmesi kolay olması için. Daha kullanışlı olur, olur diye düşündük. Bunu aldık. Şöyle. Benim çok hoşuma gitti bu. Bence çok güzel yani. Catrins markasının. Ama biz bir internet sitesinden aldık. Hangi internet sitesiydi? Hatırlamıyorum. Sonra şöyle Trendyol'dan aldığımız bir... Ay çıkaramadım. Şöyle elbise var. Bunu aldık. Bu da Trendyol'dan. Fiyatları çok pahalı değildi. Sonra pijama takımı aldık şöyle. Bunu da yine Trendyol'dan aldık. Düğmeli olmasına dikkat ettik. Bir de rengi falan hoşumuza gitti. Güzeldi. Bunu aldık. Sonra bir de ablamın önceden olan şöyle bir pijama takımı vardı pembe. Bunu da daha önceden Koton'dan almış. Bunu yanımıza almayı planlıyoruz. Yedek bulunsun diye. Sonra ablamın şurada iç çamaşırlarını koyduk. Ee, bunun içine iç çamaşırlarını ve şöyle uzun çorap koyduk. iki üç tane. Bir de banyo havlusu var. Bunun içinde. Bir de şöyle ince şal aldık ne olur ne olmaz diye.
Bakayım. Biz bizim hastane çantamız böyleydi. Biz bunları koyduk. Yine aklımıza bir şey gelirse e, koyarız. Hani sizin de aklınızda bir şey olursa yorum yapabilirsiniz. Hani koy, koymamız gerekip de bizim unuttuğumuz bir şey varsa. Hani yorumlara yazarsanız dikkate alırım. Hani biz de ilk defa hazırlıyoruz sonuçta. Biz de biraz araştırdık. Hani araştırdık neler koymuşlar diye biz de YouTube videoları izledik. Bayağı hani şey de oluyor. Hani yardımcı da oluyor. O yüzden ben de bir tane çekmek istedim. Biz bunları koyduk. Bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.